Gayet yeterli. E, Fazla diyebilirim, eksik değil. E, Çünkü bizim mesleğimiz eskisi gibi değil. Eskiden biz çıraklıktan başlardık, ta askere gidene kadar çıraklık yapardık. Ancak kalfa olurduk. Askere gidip gelip ustamızın yanında iki üç yıl daha çalıştıktan sonra dükkan açardık. Şimdi maalesef adam on sekiz yaşında dükkan açan kardeşlerimiz var. Daha askere gitmemiş kardeşlerimiz dükkan açıyorlar. Aslında e, bu da caiz değil yani. Bu, e, biz ahiliğe bağlıyız. E, ahi evrenden gelmeyiz esnaf olarak. E, bunun hakkını vermek lazım. Tam usta olacaksın ki e, belgeni alacaksın. Ondan sonra dükkan açacaksın. Adam on sekiz yaşında dükkan açmış. E, e, başkanım benim belgem yok. Ya kardeşim sen kime güvendin? Ne diye dükkan açtın yani? Şimdi Urfa'da bir belediye var, bir maliye var, bir oda başkanlığı var. Yani bunlara müracaat edip oradan izin almaları aslında gerekiyor. Ama almadan maalesef adam gidiyor dükkanını aç, parası var. Tamam mı? Ondan sonra askerliği geliyor, ben dükkanı devredeceğim. Ve tam mesleği icra etmemiş. E, tam usta değil. Beceremiyor. Dükkan kapatmak zorunda kalıyor. Başkanım iş yapamıyorum. Kardeş biz ömrümüzü verdik ya. Ömrümüzü verdik. Ben askere gittim geldim, yıllarca çalıştım. Sonra ben dükkan açtım. Yani şimdi aslında bunun önüne de geçmek lazım. En azından bir şey koyulsa, bir yaş sınırı koyulsa, adam diyelim yirmi dört yaşından küçük bir esnaf dükkan açamayacak.